Ay Sanem hadi yürü Allah aşkına ya. Senin yüzünden geç kalacağım işe. Bana bak içeride doğru düzgün davran tamam mı? Sakın rezil etme beni tamam mı?
Burası mı?
Ha burası.
Ay resmen gri burası ya. Ben şimdi anlıyorum senin neden bu kadar sıkıcı bir insan olduğunu. İnsanın ruhu çekilir burada.
Ay sen iş hayatının ağırlığından ne anlarsın be? Vizyonun bakkalla kasap arasındaki mesafe kadar.
Hadi yürü.
Bana bak içeride ne kadar az konuşursan o kadar iyi tamam mı?
Sanki ben de çok meraklıyım konuşmaya.
Ay meraklı değilseniz gelmeseydiniz o zaman Sanem Hanım. Allah Allah. Meraklı değilsen de mecbursun bak. Sabah tutturdun işte iş diye seni getirdim ben buraya, sakın beni rezil etme tamam mı?
Tamam. Günaydın. Benim burada ne işim var ya? Şu düştüğüm duruma bak. Herkes gri. Kurumsal burada.
Sanem önüne bak.
En uzun çalıştığınız iş 3 hafta sürmüş.
O şimdi şöyle. Benim asıl işim bakkallık. Yani toplam süreye bakılırsa eğer ben çok uzun zamandır bakkalım. Şimdi normalde insanlar çalıştığı işleri böyle uzun uzun toplayıp yazıyorlar CV'lerini. Benimki neyse o yani o şekilde. Sizin çocuğunuz mu?
Hı hı.
Allah bağışlasın. Vallahi çok yakışıklı. Getirmeyin buraya. Kızlar yemin ediyorum bayılırlar, aşık olarak kapı verirler delikanlıyı.
Kızım.
Maşallah çok güzel.
Ha. Ne bileyim ben bıyıklı falan görünce bıyıklardan karıştırdım herhalde. Irsi galiba.
Alo Emre Bey günaydın.
Günaydın Leyla. Abim geldi mi?
Aa, bilmiyorum Emre Bey, ben şu anda insan kaynaklarındayım. Kardeşimle iş başvurusunu yapıyoruz da.
Aa, kardeşin işe mi başvuruyor?
Bir şansını denemek istedi.
Senin yarın kadar çalışkansa zaten mülakata ihtiyacı yok demektir.
Sema Hanım'a söyle işlemlerini başlasınlar. Ben onay veriyorum.
Ha, öyle mi diyorsunuz? Peki, sağ olun. Yine çok zarifsiniz Emre Bey. Çok teşekkürler Sanem adına da. Kardeşim yani.
Ha bu arada Leyla ben şirkete geliyorum. Şu çalıştığımız dosyaları hazırla olur mu?
Oldu.
Girişinizi yaptık. Madem Emre Bey böyle istedi. İlk bir ay deneme süresi. Ondan sonra görüşeceğiz sizinle.
Deneme mi? Ne denemesi ya?
Ay, size kolay gelsin Sema Hanım. İyi günler. Yürü.
Ay deneme ne ya? İşe alındım mı alınmadım mı? Denek miyim ben?
Alındın Sanem, alındın. Ama hiç kendine pay çıkarma. Emre Bey seni de benim gibi çalışkan zannettiği için işe aldı hemen. Sanem, ablacığım bak lütfen. Düzgün davran tamam mı? Sakın beni rezil etme tamam mı? Ne olursun yalvarıyorum sana. Ne olur beni rezil etme tamam mı?
Ay ne edeceğim be? Çalışmaya geldik sonuçta biz buraya.
Sus, ne bağırıyorsun? Kolay gelsin. Yürü.
Sıkıcılıktan ölecek burası ya.
Sanem ablacığım ben şimdi odadan dosyaları alıp geleceğim. Sen burada bekle beni tamam mı? Hiçbir yere ayrılma.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Ne kadar şıksın bugün. Nasılsın?
Tatsız, tuzsuz, keyifsiz. Şuna bak şuna. Eski sevgilin dergiye çıkmış. Yılın en iyi reklamcısı.
Aziz Bey kıpırdamayın.
Saygısız, terbiyesiz. Bütün müşterilerimizi elimizden alıyor bu.
Ya baba abartıyorsun. İki küçük müşterimizi aldı o kadar.
Bir tanesine yaptığı reklamla ödül aldı. Hırsız bu, hırsız. Anlıyor musun? Ayrıca hırsızlığın küçüğü büyüğü olmaz beyefendi.
Baba, yardım kampanyasıydı. O yüzden ödül aldılar. Yani bak ver onu bana lütfen.
Yo, yo, yo. Bak, kesin aramızda bir ajan var. Bütün kampanyaları sızdırıyor. Aylin de işe alıyor. Yoksa nasıl büyür bu şirket bu kadar?
Baba, adını bile duymak istemiyorum o kadının. Bak lütfen ilişkimiz bitti, tamam mı?
Tamam, tamam. Ah! Acıdı. Hafif kilo mu aldın?
Yok, gayet iyisiniz.
İyiyim değil mi?
Evet.
Can nerede?
Arıyorum sürekli açmıyor. Can işte.
Ara ara. Yine ara sen.
Yürüsene ya. Bana bak. Şimdi Emre Bey'in yanına giriyoruz. İçeri gireceksin, teşekkür edeceksin. Ondan sonra ağzını bile açmadan dışarı çıkıp beni bekleyeceksin. Anladın mı?
Anlamadım, bir daha anlatsana.
Anladın mı diyorum.
Tamam.
Yürü.
Gel.
Merhaba Aziz Bey. Emre Bey kusura bakmayın geciktim. Buyurun belgeler.
Ha. Çok teşekkür ederim bu arada iş için.
Bir şey değil. Ha kardeşim mi? Hı hı. Sanem, Leyla'nın kız kardeşi. Bugün işe başladı baba.
Seni hangi departmana aldılar kızım?
Getir götür departmanı.
<laughs> Ne kadar komik bir kardeşim var Leyla.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Ha Leyla'cığım, editörlere söyle de D-Bank'ın aylıklarda çıkan ilanlarını bana tarayıp göndersinler.
Tamamdır Emre Bey. Hadi sana. Tamam.
R-Bank, Yaşam, Ev Dekorasyonu, Mimarlık ve Leva Fashion dergilerine ilan verdi bu ay.
Nereden biliyorsun?
Ya Sanem'in böyle çok değişik fotoğrafik bir hafızası vardır. Bir gördüğünü bir daha unutmaz. Şu ana kadar hiçbir işe yaramayan değişik bir özellik işte.
He. Bu dergiyi gördün mü?
Gördüm.
Moda sayfası kiminle?
Elif Güler.
Kaçıncı sayfa?
46.
Doğru.
Bundan sonra dergileri sen kontrol et kızım.
Ay resmen işim var şu anda.
Ha bu arada 40. yıl partisine sen de davetlisin. Bütün çalışanlarımız davetli.
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz yani.
Sağ olun. Hadi Sanem. Hadi ablacığım.
Ha bu arada 77. sayfada Ersin Yücel'in çok güzel bir yazısı var. Mutlaka okuyun.
<laughs> Ön alamıyoruz. Oldu.
Bak bakayım şunu.
Ya arkadaşlar hayrat mı burası? Yani espresso yok, white chocolate mocha bitmiş. Herkese filtre kahve vermek zorunda kalıyorum. Ya lütfen. Yani benden izinsiz girilmesin bu alana.
CC. Aşkım ne haber?
İyi.
Şu arkamda gördüğün var ya. Yeni eleman. Eti senin, kemiği benim. Bütün pis işlerine koştur. Ne istersen onu yap, tamam mı? En ufak hatasında da patronlara bildir. Hadi göreyim seni.
Konuşacak mıyız?
Ha, merhaba, ben Sanem.
Merhaba, Cengiz ben de. CC derler. Senle aynı takımdayız Sanem, tamam. Her işe koşulan eleman pozisyonu bizimkisi. Okey?
Okey.
Evet. Kızlar zarflar tamam mı?
Tamam CC.
Alayım.
Yani şimdi biz besin zincirinin en alt halkası oluyoruz değil mi?
Hayır. Altında altındayız. En alttayız. Hemen vazgeçilecek departman bizimkisi. Hapşırsa kendini kapının önünde bulursun. Öyle yani.
Güzelmiş.
Buyurun. Önemli değil. Sen Leyla'yı nereden tanıyorsun?
Ben onun karındaşıyım.
Teşekkürler CC. Ne taşıyayım?
Kardeşiyim. Ama yani karındaş daha doğru. Çünkü karın deşen Jack gibi oluyor böyle, ona çok uygun.
Güzel, güzel şaka. Hoş. Sevdim mizahını. Sevdim seni ya. Gel bakalım.
Arkadaşlar bunları alalım. Olmayanlara da iletirsiniz. Bugün 40. yıl partisi var da. Bu her neyse ya. Şimdi ben sana buranın düzenini anlatayım. Bak burada her şeye Aziz Bey bakar. Tamam mı? Onun altında oğlu Emre Bey ve Deren Hanım var. Emre Bey finans işlerine, Deren Hanım kreatif işlere bakar. Yani tüm kampanyalar Deren Hanım'dan geçer. Yani işte prodüktör, metin yazarları, grafikerler hepsi. Ha, Gülis. Bir de Gülis var. Aziz Bey'in asistanı. Her şeyi duyar, hisseder. <laughs> Merhaba Gülis. Çok tatlı kızdır Gülis.
Merhaba, ben Sanem.
Merhaba Güliz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Gülis'cim. Bir de Can Bey var. Esas olan. Büyük olaydır. Yani dünyaca ünlü bir fotoğrafçı biliyor musun? Gerçekten. O da Aziz Bey'in diğer oğlu.
Merhaba. Sağ olun.
Yani tüm dünyayı gezip fotoğraflar çekiyor. Çok anlamam ama ben de baktım fotoğraflarına. Birkaçından etkilendim. Güzel kareleri var. Hoş yani. Yani çok tehlikeli yerlerde gezdiği rivayet ediliyor. Her neyse ben sana biraz daha mekanı, ajansı anlatayım. Bak şimdi. Efendim? Ha, geliyorum. Ne oldu?
Arkadaşlar merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gözlerimiz yollarda kaldı. Özlettin. Yine harika görünüyorsun.
Sağ ol Eren. Odada mı babamlar?
Aa, odada. Benim de azıcık işim var, sonra ben de
Bak sana bahsettiğim Can Bey geldi.
Hani nerede?
CC.
Evet.
Yeni biri başlamış, kim o? CC sen benimle gel.
Tamam.
Öbürü sen de gel.
Sanem. Sanem ne yapıyorsun? Öbürü sen de gel dedi. Koş. Hadi. Koş.
Ama iyi de benim adım Sanem yalnız.
Koş.
Bence güzel böyle. Ha?
Ha, çok iyi.
Şurayı biraz aldırsak mı?
Harika. Yok canım.
Oo Aziz Bey yakıyorsunuz yine.
Ha.
Oğlum özlemişim, özlemişim.
Evet. Hmm.
Oğlum ne lan bu saç?
Ya bırak ya.
Sahneye mi çıkıyorsun? Şu kulağa bak, mendiller bir şeyler.
Gel tamam. <laughs> Bak biz şehirde böyle yaşıyoruz medeni insanlar. Sen ormanda yaşadığın için tabii.
Laf soktu.
Sahi Kamboçya'da mıydın?
Krati. Öyle turla gittiğin tatiller de götürmezler adamı.
Ona ne şüphe canım. 40. yıl partisi olmasa zaten şirkete uğrayacağın yok.
Tam 40 yıl oldu bugün bu şirketi kuralı. Vay be.
Ama sen hala delikanlı gibisin Aziz Bey. O nasıl oluyor?
Botoks yaptırıyorum. <laughs> Sahi, hani smokinin hazır, bir dene.
Boş ver ya smokini, ben giyerim bir şey.
Ya bugün 40. yıl partisi var. Sen böyle saç sakalla mı gelecek? Baba biraz Allah aşkına şuna bir şey söyle ya.
Yakışıyor oğlum bana, sen takma kafana. Baba sen ne zaman gidiyorsun?
Yarın sabah. Ya senin geleceğini çok geç öğrendim. Eğer bilseydim ertelerdim.
İyi, ben 2 gün sonra dönüyorum. Yakalarım seni bir yerlerde.
3 ay tatil iyi gelecek sana baba.
Yoruluyorum artık ya. Şirketle ilgilenmek istemiyorum.
Merak etme. Ben buradayım. Gözün arkada kalmasın. Benim bir toplantım var. Çıkmak zorundayım.
Ya dur dur dur. Şş, hop. Bunlar üstümüzdeyken kendimizi gösterelim. Hadi gel.
<laughs> Hadi geç baba, hadi.
Hadi gelin.
<laughs> Hadi yürü.
Kalk kalk kalk.
Hadi.
Çabuk.
Burada akşam gelecek konukların listesi var. Hepsini tek tek arayıp gelip gelmeyeceklerini teyit edeceksin. Anladın mı?
Anladım. Ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Gel bakalım.
Evet. Selfie çektirmek isteyenler sıraya girsin lütfen.
Can Bey orada.
Hani nerede?
Orada.
Görmüyorum CC, nerede?
Hadi. Hadi oyalanma. Çok işimiz var. Yürü. Çabuk.
Tamam.
Ama neden katılmıyorsunuz? Sonuçta Aziz Bey sizi çağırmış, davetiye göndermiş. Gelseniz güzel olurdu aslında. Ay iyi be, gelmezseniz gelmeyin. Of.
Evet. Nasıl gidiyor bakalım?
Gayet güzel Deren Hanım. Deren Hanım.
Bu gece Aziz Bey ve ajansımız için çok çok önemli. En ufak bir hata olmasını istemiyorum. Her şeyin mükemmel olması lazım. CC sen Aziz Bey'in, Emre Bey'in ve Can Bey'in smokinlerini opera binasına gönderirsin.
Tabii ki.
Burada da teşekkür mektupları var, onları zarflarsın. Öbürü sen de sticker yapıştırırsın.
Benim adım Sanem ama. Postanede çalışıyoruz sanki ya.
CC, öbürü işinden memnun değil miymiş?
Yo, yo çok memnunum. Çok memnunum, aşırı memnunum.
Neyse, ben opera binasına gidiyorum. Hah, CC, unutmadan Ahmet Erguvan'ın numarasını bana listeden bul. Mesaj at, onu bizzat ben aramak istiyorum.
0572 281 81 90.
Sen nereden biliyorsun?
Ben gördüğüm şeyi unutmam.
Kızım sen olaysın. Nereden biliyorsun numarayı?
Hadi hadi mesaj at ya, unutma.
Kaçtı numara?
Bunları da hallettik. Sen bunları raporla sisteme gir, tamam?
Tamamdır Emre Bey, hemen hallediyorum.
Ha bu arada Leyla, sorumlulukların artacak. Hazırlıklı ol. Şirketin başına ben geçiyorum.
Nasıl? Patron siz mi olacaksınız Emre Bey?
Evet. Babam gidiyor. Abim yılda bir iki kere geliyor. Kim olacak başka? Sen de finans müdürünün değil, patronun asistanı olacaksın.
Emre Bey çok sevindim. Ama Güliz var. Normalde patron asistanı o. O nasıl olacak?
Güliz yetenekli kız. Onu düşünürüz. Sen sakın kimseye bir şey söyleme, tamam?
Tabii tabii. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Güliz kızım, arabayı da hazır ediversin.
Tamam Aziz Bey.
Hadi baba çıkalım biz de.
Ha Can, otursana. Konuşmak istediğim bazı şeyler var.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Ben gitmeni istemiyorum. Kal. Buraya yerleş artık.
Ya yapma baba, olmaz biliyorsun yine aynı mevzu. Yeni bir teklif aldım. Tüm dünyada mülteci kamplarını çekeceğim. Hem ben burada birkaç günden fazla kalınca boğuluyorum, beni biliyorsun.
Biliyorum da konu bu değil. Konu başka. Şirket kötü durumda.
Nasıl, neden?
Ya bu Emre'nin eski sevgilisi var ya, Aylin, bir ajans kurmuştu.
Evet.
Biz bir kampanya yapıyoruz, bir bakıyorum aynı kampanyayı onlar da yapmış. Bir şirketle sözleşme imzalayacağız. Bir bakıyorum imzalamışlar bile. Ya bir ajan var, bilgi sızdırıyor. Maddi zararı geçtim ama 40 yıllık itibarım var benim bu şirkette. Yerle bir oldum.
Emre ne diyor bu duruma?
Araları bozuk ama ajan meselesine inanmıyor.
Ben ne yapabilirim?
Şirketle ilgilenmeni istiyorum. Ben ajanı bulamadım. Belki sen bulabilirsin.
Ya baba olur mu öyle şey? Benim ne alakam var? Emre var işin başında.
Emre, Emre. Emre bu işi beceremez oğlum. Doğruya doğru finans konusunda çok iyi. Tamam ama bak hem sen yıllarca çalıştın bu ajansta.
Yapma baba, yıllar önceydi o.
Bak şimdi ajansı sana devretsem ona katlarsın. Ama Emre bunu başaramaz. Öyle bir özellik yok Emre'de.
Olmaz baba, başka bir çözüm bulalım. Emre'ye de çok ayıp olur, yapamam.
Tamam, tamam. Tamam hemen karar verme. Biraz düşün. Benim için. Sana ihtiyacım var oğlum.
Tamam. Düşüneceğim.
Aslan oğlum benim.
Aziz Bey, araç hazır, çıkabiliriz.
Çıkalım. Hadi gel.
İşte anneciğim sen de patron asistanı olacaksın dedi. Ya. Ay sağ ol anneciğim. Sanem mi? Ay ne bileyim sabahtan beri koşturup duruyor ortalarda. Çalışıyor gibi görünüyor ama Sanem'den bahsediyoruz sonuçta. E yani bakkalda çalışmaya benzemez tabii burası. Hatırlamıyor musun son işinden 2 saat içinde kovulmuştu.
Annemle mi konuşuyorsun sen? Ay işiniz gücünüz dedikodu ya. Üvey evlat mıyım ben?
E tamam anneciğim ben seni sonra arayacağım. Hadi öptüm.
Ya bir de utanmadan beni çekiştiriyorsunuz. Abla olacaksın abla.
Ay ne alakası var canım? Yüzüne de söylüyorum işte ne dedikodusu? Yalan mı kovulmadın son işinden 2 saat içinde?
Yahu ben o adamı hırsız sandım, müşteriymiş. Niye tekme atayım yoksa ben o adama?
Aman bütün yaptıklarının da bir açıklaması var zaten sana.
Doğduğum günden beri yaptığım her şey yanlış zaten sana göre. Ya birazcık olayları benim açımdan bakmayı denesen olmaz mı? Yok, mükemmel Leyla. Ya siyah ya beyaz sana göre dünya.
Bağırma. Benim imajım var ya burada. Rezil edeceksin beni.
Ne imajı ya? Buzlar kraliçesi. Hadi gittim ben. 8 saattir ayaktayım. Ayaklarım şişti. Çalışma rekorumu kırıyorum ben bugün.
Aman iyi çalış çalış. Aferin.
Ay bittim. Ay bittim. Vallahi bittim. Ay ayaklarım vallahi koptu ya. Üf. Ya. Vallahi gitti ayaklarım. Senin zorun ne Sanem ya? Sen ne güzel bakkalında mutluydun. Oturuyordun, yiyordun bisküvini ya. Ne işin var senin burada?
Ne yapıyorsun? Ne bu hal? Hiç yakışıyor mu sana? Ha? Hadi kalk. Hem herkes gitti bak törene, bir ikimiz kaldık.
Yok ben yapamayacağım galiba çünkü ben bittim.
Buradan kostüm falan ayarlayalım istersen.
Ya istemem. Ayrıca benim olmadığımı fark etmezler ki. 40 yıl beraber mi çalıştık bu insanlarla? Ben eve gideyim yatayım ya.
Kızım, bizim işimiz PR. Bak ne kadar çok görünürsen o kadar sağlamlaştırırsın yerini. Hem bu tören ajans için çok önemli. Tamam, sen gelmezsen ne olur? Önemsemediğini düşünürler. Hop kapıdasın. Sen bilirsin.
Kovuldun.
Biliyordum zaten işten atılacağını.
Borcum var, yandın sen.
Verdim gitti.
Sonunda evlendik Sanem'im. Gel seni bir öpeyim.
Ay yok. CC dur. Dur CC geldim dur. Dur.